Bizzat büyüklerden bir zat Buhara'da e, zikir esnasında talebelerine demiş ki, Bahattin Nakşi Hazretleri, ha, talebelerine demiş ki çocuklar hadi sizle bir Buhara pazarını gezelim demiş. Kalkmışlar hep beraber, buyurun efendim hocam demişler. Buhara pazarına çıkmışlar. Bir tanesi orada ben kalacağım efendim demiş. Ne yapacaksın oğlum burada? Hakkı zikredeceğim efendim demiş öyle. Mütekebbirane. Pazarı gezer derken o mübarek zat bir yerde mıhlanıp kalmış. Gözleri, nazarları bir yerde takılı kalmış. Bakmışlar onun takılı kaldığı yerde bir genç delikanlı kumaş satıyor. Ölçüp durur, biçip durur, para alıp durur, para verip durur, hesap edip durur. Efendim demişler bir an, sonra kendine gelmiş, o, o an gelmiş geçmiş. Demişler bir fevkalade oldu, ne oldu? Çocuklar demiş, hani demiş camide bıraktığınız o arkadaşınız var ya. Evet, işte o burada bunun vazifesini yapıveriyor demiş. Gönlü pazarda. Bu var ya demiş, bu, bu harika delikanlı. He? Bu da demiş hiç gönlünü haktan ayırmadan zikir ile meşgul demiş. Hesabı, kitabı hiç gönlüne tesir etmemiş. Aldığı, verdiği, kaybettiği hesabı, ölçtüğü, biçtiği, sattığı, satmadığı hiç bunu enterese etmiyor demiş. Halk, Hakka böyle bağlanacağız kardeşim. Bütün işimizin, bütün edvarımızın, bütün idealimizin en önünde illa ve lakin Allah sevgisi gelecek kardeşim. Allah korkusu gelecek kardeşim.